Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir programda yine birlikteyiz. Seçim öncesi gayrimenkul sektöründe neler yaşanmaktaydı ve seçim sonrası beklentiler nelerdi, nelerin değişeceği öngörülmekteydi? Bunları masaya yatıracağız. Öncelikle gayrimenkulünü satmayı düşünen satıcı konumundaki kesim açısından değerlendirmeye başlayalım. Sonrasında devam ederiz. Tabii bu arada satıcı konumundaki gayrimenkul sahiplerini de kendi içerisinde ikiye ayırmak, iki bölümde değerlendirmek gerekecek. Birinci kesim nitelikli projelerdeki mülk sahipleri veya gayrimenkulün yaş ömrü daha yeni olan ve mülkünü satmayı düşünen kesim. İkinci kesimde ise gayrimenkullerinin yaş ömrü oldukça eskiye dayanan gayrimenkul sahipleri. Seçim öncesinde piyasalara baktığımızda hem arz açısından hem de talep açısından daralan bir piyasa sürecini yaşadık birlikte. Birinci kesimdeki gayrimenkul sahipleri satmayı düşündükleri gayrimenkullerini alıcının piyasada yeterli oranda aktif olmaması nedeniyle satış kararını seçim sonrasına ertelediler. Seçim sonrası gayrimenkullerini daha yüksek bedellerle satmayı hedefledikleri için piyasadan geri çekilmiş, bekleme moduna geçmişler idi. Diğer taraftan ikinci kesim olarak nitelendirdiğimiz gayrimenkul sahipleri ise, yani gayrimenkullerinin yaş ortalaması daha fazla olan mülk sahipleri ise ellerindeki gayrimenkullerini deprem endişesi nedeniyle satışa çıkarmış. Bu sayede piyasaya 20 yaş ve üzeri çokça gayrimenkul sunulmuş idi. Emlak platformlarında satılık portföylerin sayısında gözle görülür oranda bir artış tespit edildi. Alıcı açısından ise seçim sonrası döviz ve borsanın yükseleceği beklentisi nedeniyle alıcı da alım kararını seçim sonrasına ertelemiş ve nakitte beklemeyi ve nakdini gayrimenkulün dışındaki kalemlerde değerlendirerek öz sermayesini bir miktar daha arttırdıktan sonra gayrimenkul alımına yönlenmeyi hedeflemişti. Dolayısıyla her iki tarafta piyasalardan çekildiği için gayrimenkul sektöründe alım satım işlemleri geçtiğimiz yılın aynı dönemine bakıldığında TÜİK verilerine göre %21'lik bir azalma olduğu gözlenmekte. Piyasalarda seçim açısından beklenti bu yöndeyken Depremin gayrimenkul sektörüne alıcı açısından etkisi ise deprem sonrası müstakil ev ve arsalarda panik alımları başladı. Depremin burada çok büyük bir etkisi vardı. Gayrimenkulün bu kalemlerinde bir dönem alım satım işlemleri hareketli bir şekilde devam etti. Akabinde seçime yaklaşıldığında ise burada da alımlar azaldı ve her iki taraf açısından da bekleme modu hakim oldu. Seçim öncesi gayrimenkul sektöründe yaşananlar kısaca böyleydi. Peki seçim sonrası öngörülerimiz neler? 28 Mayıs'ta yapılan seçimler bir anlamda iktidara güven oylaması niteliği taşımaktaydı. Seçim sonuçları vatandaşın mevcut iktidara güvendiğini ve yola Cumhur İttifakı ile devam edeceklerinin resmileşmiş haliydi. Belirsizlik bitmiş, piyasalar moral bulmuştu. Bu safhadan sonra ekonomi başta olmak üzere eksik görülen konularda alınacak müspet tedbirler neticesinde gayrimenkul piyasasında hareketli bir döneme girileceği aşikar. Herkesin beklentisi de bu yönde. Hele hele bankaların konut kredi oranlarında düzenlemeye gitmesi halinde rüzgarı arkasına alacak olan sektörü oldukça hareketli günler beklemekte. Malumunuz yatırımcı güvenli limanı sever. Bu sebeple hem yerli hem de yabancı yatırımcının alım kararını etkileyecek istikrar ve güven ortamı sağlaması önem arz etmekte. Yatırım kalemlerinden biri olan gayrimenkul yatırımı insanların en güvendiği yatırım aracı olarak dikkat çekmekte. Yerinde ve zamanında yapılan alımlar günün sonunda diğer yatırım araçlarından daha fazla kazandırdığı sıkça gözlemekteyiz. Bu konuda bizim öngörülerimiz bu yönde. Programı kapatmadan önce iki hususta hatırlatma yapalım. Birinci konumuz, malumunuz Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nce gerçekleştirilen taşınmaz satış sözleşmelerinin noterler tarafından da yapılmasına imkan sağlayan düzenlemenin uygulama tarihi 1 Temmuz 2023'e ertelenmişti. Dolayısıyla önümüzdeki ay yani 1 Temmuz 2023 tarihinden itibaren taşınmaz satış sözleşmeleri noterler tarafından da gerçekleştirilecek. Taşınmaz satış sözleşmeleri hakkında bu yeni düzenleme noterlerin görev alanına genişleterek tapu dairelerindeki yoğunluğu da bu sayede azaltacaktır. Vatandaşlar taşınmaz satış sözleşmelerini dilerlerse eskiden olduğu gibi tapu dairelerine veya noterliklere giderek işlemlerini gerçekleştirebilirler. İkinci hatırlatmamız ise malum haliniz belediye emlak vergileri yıl içerisinde peşin ödenebileceği gibi iki eşit taksitte de ödemeyi gerçekleştirebilirsiniz. Birinci taksitiniz Mayıs ayı sonuna kadar, ikinci taksit ise Kasım ayı sonuna kadar yapılmakta. Malum Mayıs ayının sonuna kadar olan ödeme süremiz geçti. Daha fazla gecikme cezasına düşmemek için bunu hatırlatmak istedik. Evet sevgili izleyiciler, sevgili Reva Akademi izleyicileri, yeni bir programın daha sonuna geldik. Yeni bir bölümde, yeni bir konuyla sizlerle yeniden birlikte oluncaya kadar hoşça kalın.